Arkadaşlar merhaba, More to Read iki kitabından metin çevirileri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte kırk altı numaralı metni okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. kırk altı numaralı metnin başlığı Melting Pot, eritme potası or salad bowl ya da salata kasesi. Some people, bazı insanlar, some people describe American society, Amerikan toplumunu tasvir ederler. Describe tasvir etmek demek. As a salad bowl, bir salata kasesi olarak, while others, diğer taraftan diğerleri diyor, see it as a melting pot, onu bir eritme potası olarak görürler. Şimdi zaman bağlaçlı e, e, cümlelerde yani while'a öncelik vermekte fayda var arkadaşlar. Şöyle, diğerleri onu bir eritme potası olarak görürken bazı insanlar bazı insanlar Amerikan toplumunu bir salata kasesi olarak tasvir ederler. In a sense both are correct. Bir bakıma in a sense both her ikisi de doğru. Depending upon one's point of view. One burada bir insan anlamında. Yani e, bir, e, one's, e, insanın bakış açısına göre diyor. Yani e, insanın bakış açısına bağlı olarak bağlı olarak bir anlamda her ikisi de doğru. This ethnic multi, e, multiplicity, bu etnik çokluluk, multiplicity çokluluk demek, is a result of the history of immigration, göç tarihinin bir sonucudur. Which ki bu yani göç tarihi dates back to centuries ago, date back kadar gider demek, yüzyıllar öncesine kadar gider. In a bowl of freshly tossed salad, toss fırlatmak, atmak anlamları olmakla beraber burada, burada e, işte doğramak ya da e, nedir işte kopardığınızı içine atmak anlamında. In a bowl of freshly tossed salad, taze doğranmış bir salata kasesinde all the ingredients, ingredient e, malzemeler, evet bütün malzemeler are mixed together. Burası simple present pasif. Ne yapar? Birlikte karıştırılır. Yet yine de they never lose their shape. Onlar asla şekillerini, form gene şekil anlamında görünüşlerini, e, görünüşlerini, şekillerini or identity ya da kimliklerini asla kaybetmezler. Yani söylemek istediği şey şu. E, salata kasesine e, atsanız işte e, malzemeleri doldurdunuz salata kasesinin içine. Domates her zaman domatesdir, salatalık salatalıktır, marul maruldur. Yani bunlar görünüşlerini, şekillerini ya da kimliklerini kaybetmezler diyor. Identity kimlik.
Together, however, birlikte, bununla beraber, the ingredients make up a unity, yani bununla beraber birlikte e, malzemeler, malzemeler make up oluşturmak, bir birlik oluştururlar. Birliktelik oluştururlar ya da. From this point of view, from this point of view, bu açıdan America is very much like a salad bowl. Amerika çok benzer bir salata kasesine. Ee, işte ne var burada? Where var ki onda. Şimdi salata kasesini tanımlıyoruz. Individual ethnic groups blend together. Bireysel etnik gruplar birlikte harmanlanır. Yani Amerika, Amerika bireysel etnik grupların birlikte harmanlandığı e, where sıfat cümleci başlatmıştı. Bir salata kasesine çok benzer. Yet yine de yine de maintain their cultural uniqueness. E, onlar e, ne yaparlar? Amerikalılar their cultural uniqueness, kültürel benzersizliklerini devam ettirirler, sürdürürler. Yani kültürel eşsizliklerini sürdürürler. Kendilerine özgü oluşlarını, uniqueness. The members of the different ethnic groups, farklı etnik grupların üyeleri may work together, birlikte çalışabilirler during the day, gün içerisinde, at similar jobs, benzer işlerde, and in identical companies, ve özdeş yani aynı şirketlerde çalışabilirler. But at night, ama gece, they may return to their ethnic communities. Onlar, onlar kendi etnik topluluklarına geri dönebilirler. Return. Where ki burada yani kendi etnik topluluklarında, şimdi onu tanımlıyoruz. The flavor of their individual culture, onların bireysel kültürlerinin tadı, e, flavor tat demektir, aroma demektir. Yani e, evet, kültürel kimliklerinin özü baskındır diyebiliriz. Dominate baskın olmak. Their way of life, onların yaşam tarzında. This is why there is so much diversity within America. Amerika içerisinde bu kadar çok farklılığın olmasının sebebi budur. This is why. Each ethnic group, her bir etnik grup has its own special interests, kendi özel ilgilerine, ilgi alanlarına sahiptir. Language, kendi diline, customs, geleneklerine and traditions ve e, göreneklerine. Customs and traditions birlikte gelenek ve görenek olarak kullanılır arkadaşlar. To protect, korumak için. Yani yani her etnik grup korumak üzere kendi gelenek ve göreneklerine, diline, special interest, özel ilgi alanlarına sahiptir. This idea of the salad bowl, bu salata kasesi fikri ne? Is referred, çünkü burası pasif, o yüzden ne dedim. Gönderme yapılır. E, referred to, gönderme yapılır. By sociologists as cultural pluralism, sosyologlar tarafından kültürel çoğulculuk adı altında gönderme yapılır. It simply means that, yani bu it dediği de kültürel e, çoğulculuk temelde anlamına gelir ki American society is a collection of many cultures. Ee, Amerikan toplumu birçok kültürden oluşan bir koleksiyondur. Living side by side within one country, bir ülke içerisinde yan yana yaşayan. The other concept which is used to describe American society is that, diğer bir kavram which is used to describe American society, Amerikan toplumunu tasvir etmek için kullanılan dır is that of the melting pot, yani e, eritme potası, evet, kavramıdır. Amerikan toplumunu tasvir etmek için kullanılan diğer bir konsept. In this sense, bu anlamda the society is like a pot of stew. E, toplum, stew yahni demektir arkadaşlar. Güveç yahni demektir. Yani bir güveç tenceresi gibidir. Like gibi. All of the ingredients, bütün malzemeler, bütün bileşenler mixed together, e, birlikte karışırlar. Losing their identity, kimliklerini kaybederek and yield a bit of what they were in order to become a new reality ve yeni bir e, yeni bir gerçeklik olmak için e, evet, what they were, oldukları şeye ne yaparak biraz biraz yol vererek, boyun eğerek. A pot of stew, bir e, yahni ya da güveç tenceresi is very different from a bowl of salad. Bir salata kasesinden çok farklıdır. Within the stew, e, yahni içerisinde the meat and vegetables, et ve sebzeler in the cooking process, pişirme sürecinde give each other a bit of their own flavor. Evet, birbirlerine birbirlerine kendi lezzetlerinden, aromalarından ne yaparlar? Biraz verirler. In this sense, bu anlamda America can surely be seen as a melting pot. Amerika kesinlikle bir eritme potası olarak görülebilir. Be seen, burası pasif. Can be seen. Where, ki bu potada people from all over the world, dünyanın her yerinden gelen insanlar e, come to live, bu potaya gelirler yaşamak için and work together forming one nation ve bir ulus oluşturarak e, birlikte yaşarlar, birlikte çalışırlar. In such a culture, böyle bir kültürde there are dozens of shared symbols, düzinelerce e, paylaşılan semboller vardır. Which, ki bunlar, şimdi sembolleri tanımlıyoruz, serves to develop all of the various ethnic groups.
Ee, evet, ne yaparlar? Ee, evet, bu semboller, semboller develop all of the various ethnic groups, bütün etnik grupları geliştirmeye hizmet ederler. To da burada için anlamında. Ne için peki geliştirilecek? To create a larger unified culture. Daha büyük, daha büyük, birleşik bir kültür yaratmak için. The flag, bayrak, the national anthem, milli marş, the Pledge of Allegiance, bu da arkadaşlar bağlılık yemini demek. Yani Amerikan vatandaşlarının ettiği. All, hepsi, serve to break down the walls, duvarları kırmak için kullanılır. Which, duvarları kırmaya hizmet eder. Which isolate ethnic groups, etnik grupları izole eden duvarları kırmak için kullanılır. Bunların hepsi ya da kırmaya hizmet eder. Pasif değil orası. Hepsi. Nedir bunlar peki? Bayrak, e, milli marş ve bağlılık yemini. Whether a salad bowl or a melting pot. Whether, ister öyle ister böyle olsun. Whether a salad bowl or a melting pot, ister bir salata kasesi, isterse de bir eritme potası olsun. America can best be described, Amerika en iyi tasvir edilebilir as a mixture of both, her ikisinde bir karışım olarak. That is to say, yani that is to say, a nation where there is unity in diversity, farklılıkta birliğin, birliğin olduğu bir ulus. Başka bir videoda görüşebilmek umuduyla hoşça kalın arkadaşlar.